Almış. Uğuldayan rüzgar dinmiş, kesilmiş cihanın nefesi. Dokuzu beş geçe Dolmabahçe'de Kemal'im uyuyakalmış. Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa gidişinin seksen ikinci yıl dönümü. Onun bin dokuz yüz otuz sekizde bir on Kasım sabahı sona eren maddi hayatı şimdi yürekleri, Ve beyinlerimizde birer Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor. Bir sonbaharın hüzün dolu on Kasım'ında yine onsuz fakat onunla dopdoluyuz. Sizleri bağımsızlığımızı sağlayan, yurt ve millet bütünlüğünü koruyan, Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve bu vatan uğrunda gözlerini kırpmadan canlarını feda etmiş tüm şehitlerimiz için iki dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Selanik'te dünyaya geldi. Pembe boyalı ev ikinci kattaki ocaklı odada doğdu. Zübeyde sadece mevsimi hatırlıyordu. Kırk günlük kara kış zamanı bir sıcaklık doğdu pembe evdeki ocaklı odaya. Adını babası koydu. Dedesinin adıydı Mustafa. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere okulumuz öğretmenlerinden dört E sınıfı öğretmeni Özlem Batı kürsüye davet ediyorum.
Değerli okul müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Bugün on Kasım. Türk ulusunun en büyük kaybının üzerinden seksen iki yıl geçti. seksen iki yıllık bir özlem var içimizde. Bugün özgür bir şekilde yaşıyorsak bu topraklarda, dinimizi yaşayıp dilimize sahip çıkabiliyorsak, çağdaş bir eğitim için okullara gidebiliyorsak, boyun eğmiyorsak kimseye, boğmuşsak bağnazlığı, Atatürk'ten bahsetmek gerek. Kolay mıdır bir ulusa ata olmak? Kolay mıdır koskoca bir ulusu sefaletten, esaretten kurtarmak? Kolay mıdır karanlık günleri bitirip koskoca bir ulusu aydınlığa çıkarmak? Tabii ki kolay değil, olmadı da zaten. Aslında her on Kasım bir hesap verme günüdür. Bugüne kadar neler yaptık ülkemiz için? Atam izindeyiz dedik, ne kadar izinden gittik? Anlatabildik mi atayı çocuklarımıza, uygulayabildik mi ilkelerini? Dahası sevdik mi bu toprağı onun kadar? Sevdik mi bu toprağın insanlarını? Meşale yanıyor mu? Meşaleyi taşıyabiliyor muyuz? Uygarlığa doğru. Yeni nesiller üzerinde etkili olabildik mi? Ölümsüzlüğe geçişin yıl dönümü olan on Kasım'la başlayan bu haftada ona olan sonsuz sevgimizi ve saygımızı yinelerken, onun yaptıklarını değerlendirip, öğretisini anlayıp, amaç ve hedefinin ne olduğunu kavramaya çalışmalıyız. Atatürk bir mektubunda, ben tutkularımın gerçekleşmesini, yurduma büyük yararları dokunacak, bana da başarıyla yerine getirilmiş bir görevin rahatlığını verecek büyük bir düşüncenin başarısında arıyorum. Bütün hayatımın temel ilkesi bu olmuştur demişti. O, ülkesini ve insanını çok sevdi.
Halkı da onu çok sevdi. Doğrusu. Sadakati onda gördü, sevgiyi, vatan sevgisini. O eşsiz bir liderdi. Yeryüzünde pek az lider vardır onun gibi. Dünyanın sevgi ve saygısının yanı sıra hayranlığını kazanan. Türk öğün çalış güven sözünü belleklere yerleştiren büyük liderimiz Atatürk'e layık olmanın yolunun da çalışmaktan geçtiğini söylemek gerek. Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha minnetle anıyoruz. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyoruz.
Babası ise Şemsi Efendi İlkokulu'na yollamak istiyordu. Bir ay kadar mahalle mektebinde okuduktan sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na başladı. Şemsi Efendi ilkel eğitim metotlarını elinin tersiyle itmişti. Çağdaş, özgürlükçü tutumuyla tanınıyordu. Kız öğrenciler için sınıf açmıştı. Öğrencilerine jimnastik yaptırır, kültür gezileri yaptırırdı. Mustafa Kemal'in eğitim temelini işte bu vizyoner öğretmen attı, Şemsi Efendi. dört D sınıfı öğrencilerinden Yusuf Sezgin'i Mustafa Kemaller Tükenmez şiirini söylemesi için sahneye davet ediyorum.
Mustafa Kemaller tükenmez. Tükenir elbet gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar yanar. Kutsal bir Atatürk'ü ben sevmem. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün geçecektim elbet. Bir Mustafa Kemal'im var kim bilir? Benimse özgürlük var. Bu ülkeyi Türkiye'ye gelirken inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin, yapıcılığın aydınlığında, güzel düşünceler, soy fikirlerde ben evrensel yepyeni bulutlarda. Geleceği soracak mı ben sözüm? İnanın Mustafa Kemaller döngü tükenmez. Başım mı dertte, beni hatırla, duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyde bu vatan, sakın ağlamasın satınlarda, Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
İlk görev yeri sürgündü. Özgürlükçü düşünceleri Şam'a tayin edilmesine neden olmuştu. İmparatorluğun unutulmuş, gözden çıkarılmış, kaderine terk edilmiş köşesiydi. Üç yıl görev yaptı. yirmi altı yıllık kısacık ömrünün en değerli üç yılını burnunu sürtmek için çalmışlardı. Selanik, İstanbul, Çanakkale arasında mekik dokuttular. Sol böbreğinden rahatsızlandı. Böbrek iltihabı teşhisi kondu. Bu arada hala alay eder gibi tayin çıkarılıyordu. Başarılı oldukça şöhreti artıyor, şöhreti arttıkça cezalandırılıyordu. Ve sırada Samsun vardı. İşte tam zamanıydı. Anadolu onu bekliyordu. O ise özgürlüğü, bağımsızlığı. dört E sınıf öğrencilerinden Zehra Durar, Melis Celep, Cavit Deniz Turgut ve Sezen, Sezen Tiryaki'yi şiirlerini söylemeleri için sahneye davet ediyorum.
Sevgiler, o biziz, o bizleriz. Hepimiz bir parçayız. Atatürk'ten bütün doğa, Atatürk'ü anar, Atatürk'ü şaşar. Her şeydir o Türkiye'mde, göller, ırmaklar, ormanlar, imza imza Atatürk yazar.
Gidiyor, rast gelemez bir daha tarih eşine. Gidiyor, on yedi milyon kişi takmış peşine. Gidiyor, göğsünü çepeçevre saran bayrakla. Gidiyor, izleri üstün birikmiş yaşlar. Gidiyor, yerde kılıçlarla eğilmiş başlar. Gidiyor, harbin o en korkulu aslan yelesi.
Gidiyor sulhun ufuklarda yanan meşalesi. Yine bir devir açacakmış gibi. En başta o var. Hıçkıran seste o var. Sessiz akan yaşta o var. Siliyor ruhunun ulvi faniyetini. Çiziyor ufka batan bir güneşin heybetini. Büyüyor gökten inip toprağa yaklaştıkça. Büyüyor gitgide gözlerden uzaklaştıkça.
Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş yıl bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu diyorsunuz. Ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin o nezaket ruhu. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeni buluşlarla. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden, anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda. Hala oturmuş on Kasımlarda bana ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum, uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahları, kahvelerde değil, bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlık. Mustafa Kemal'i anlamak ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Demokrasiyi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz. Halkı ezmek dururken. Hani köylerde ışık, hani bol, hani bolluk, hani kaygısız güven? Mustafa Kemal'i anlamak itişmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla, bilime, sanata, varılmaz rezil dal kavuklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister. Paydos ölmeye, paydos avunmaya yeter, yeter. Mustafa Kemal'i anlamak aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Sene bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on altıncı günü bir akşam üzeri Bandırma vapurunun güvertesi ak duman kara duman karıştı birbirine.
Bu ateşler içinde gezip gelmiş bir erde, göğsünde toplanmıştı milyonlarca Türk'ün derdi. Milyonlarca da adına veriyordu başka hız, yürüdü arkasından gençlikler kadın.
Bunların karşısında iki şimşeklik mezar, diyordu topraklar size olacak mezar. Vatan sürüklenirken bir uçurumun ucuna, dağılan kuvvetleri topladı avucuna, topladı avucuna yıldırımı şimşeği.
Dağlarda çiçekler açıyor, sarı sarı mavi mavi. Ben mavi mavi çiçekleri seviyorum ve bütün bu toprağın çocukları sana hasret çekiyor atam.
Söyle bana mavi gözlü kumandan, söyle bana rahat mısın yerinde? Eminim ışıl ışıl mavi mavi sarı sarı çiçekler açmaktadır Ankara'mızın mor mermerlerinde. Bugün on Kasım, kapkara bulutlar dolaşır başımızda, kapkara rengince uğursuz.
Bir on Kasım sabahıydı, gün, güneş doğmadan, yüce milletin matemi son bulmadan, dokuzu beş geçe durdu yelkovan, ebedi uykusuna dalarken atam. Çalıyor acı acı bu göklerde, ağlıyor dünya yüzündeki tüm Türkler. Neler kazandık o günler, ne yaşlar ne matem sona erdi ama kalbimizde atamız.
Programımız Öğrencilerimize ve programı hazırlayan öğretmenlerimize sonsuz teşekkür ederiz.